Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Doug karakterini alacağız arkadaşlar. Az kaldı. yetmiş tane de buradan alacağız. Son dört tane kalmış arkadaşlar. Bunu da elmasla tamamlarız. Doug'ı almak için bir elmas lazım.
Going in at the deep end, my dudes.
Doug'ı alıyoruz arkadaşlar. Ve Doug'ı aldık.
Going in at the deep end, my dudes.
I'm only here for the trophies.
Doug'ı yükseltip oynayacağız şimdi arkadaşlar.
Ooh, the tide is turning. Let's dive into this splashy showdown.
Doug altı seviye oldu arkadaşlar.
My dudes!
Bir kere oynayıp yeni Star hediyesini açacağız.
Let's dive into this splashy showdown.
Arkadaşlar şimdi yeni Star hediyelerini açacağız. Yeni Star hediyelerini açıyoruz. Ender, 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 hiçbir şey çıkmıyor. Ender veya hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.